Duracak gibisin. Durma. Gidişine hazırlandım çoktandır. Durup dönecek gibisin. Dönme. Yeniden umutlanırım. Dönüp bakacak gibisin. Bakma. Yüreğime işliyor göz ışığın. Bakıp gülecek gibisin. Gülme. Gülüşüne dayanamam. Bilirsin. Gülüp kollarını da açıyorsun. Açma. Sarılmadan duramam. Yakılan gemilerin küllerine karışan umutlar. Limanda bir mavi filika hayali. Çarpılan kapıların tokat misali sesi. En yalın haliyle gerçekler. En yalın haliyle gerçekler. Şiir Mehmet Ali İpekçi. Yorum Nursevil Aydoğmuş.